Herkese merhaba. Kapitalizm, sosyalizm, küreselleşme. Bu kelimeleri her gün duyuyoruz, değil mi? Ama bunlar hayatımızı gerçekten nasıl şekillendiriyor hiç düşündünüz mü? Gelin bugün hep birlikte insanlığın o bitmeyen refah arayışının arkasındaki bu devasa güçlerin tam kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım.
Ve evet, bu keşif yolculuğumuz 14 bölümlük serimizin tam 5. adımı. Önceki bölümlerde attığımız temellerin üzerine şimdi ekonominin en büyük, en temel sorularını inşa edeceğiz. Birlikte öğrenmeye devam ediyoruz.
Aslında her şey bu temel soruyla başlıyor. Daha iyi bir yaşam için hangi ekonomik yolu seçmeliyiz? Bu sadece ekonomistlerin ya da politikacıların sorusu değil, emin olun. Sizin, benim, hepimizin geleceğini belirleyen evrensel bir arayış bu.
Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu refah arayışı ne demek onu bir anlayacağız. Sonra bu arayışa verilen iki ana cevabı, yani kapitalizm ve sosyalizmi masaya yatıracağız. Ardından küreselleşme denen gücün bu denklemi nasıl tamamen değiştirdiğini göreceğiz ve en sonda da geleceğe dair farklı senaryolarla analizimizi tamamlayacağız.
Evet, ilk durağımız refah arayışı. Ekonomik sistemleri şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar, insanlığın daha iyi bir yaşama ulaşmak için yazdığı farklı işletim sistemleri gibi. Amacı hepsi için aynı ama yöntemler birbirinden o kadar farklı ki. En temelden başlayalım. İktisadi sistem dediğimiz şey tam olarak nedir? Çok basitçe, kişisel refahımızı arttırmak için bir toplum olarak kullandığımız yöntemlerin ve araçların hepsine birden verdiğimiz isim. Yani amaç ortak, daha iyi bir yaşam. Ama bu hedefe giden yollar işte birbirinden çok farklı olabiliyor.
Bu sistemleri gözümüzde canlandırmak için basit bir çizgi düşünelim. Bir uçta üretim araçlarının, yani fabrikaların, toprakların, bireylerin elinde olduğu kapitalist sistem var. Diğer uçta ise bunların hepsinin kamunun, yani devletin elinde olduğu sosyalist sistem. E peki ortada ne var? Ortada da her ikisinden de özellikler taşıyan karma ekonomi yer alıyor.
Şimdi gelin o çizginin bir ucuna, yani modern dünyanın motoru olarak görülen kapitalizme daha yakından bakalım. Kar odaklı bu sistemin ilginç hikayesine ve zaman içinde nasıl değişip dönüştüğüne odaklanacağız.
Şunu unutmayalım, kapitalizm tek bir kalıptan ibaret bir şey değil, yüzyıllar içinde sürekli evrim geçirdi. Bakın bu zaman çizelgesi onun ana aşamalarını çok güzel özetliyor. Tüccarların öne çıktığı ticari dönemle başlıyor, fabrikaların yükseldiği sanayi dönemiyle devam ediyor ve devletin rolünün arttığı müdahaleci dönemle bugünkü haline yaklaşıyor.
Peki bu sistemin DNA'sında, yani özünde ne var? Her şey bireysel çıkarlarla başlıyor. Kâr etme ve zenginleşme arzusu sistemin ana motoru. İşte bu arzu rekabeti körüklüyor ve firmaları sürekli daha iyi, daha yenilikçi olmaya zorluyor. Peki devletin rolü ne burada? Sadece bu oyunun kurallarını korumak, bir nevi hakemlik yap.
Şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani sosyalizme bakalım. Sosyalizm aslında kapitalizmin yarattığı düşünülen eşitsizliklere ve bazı zayıflıklara bir tepki olarak doğdu. Burada merkezde bireysel kar değil, tam tersine toplumsal ihtiyaçlar ve eşitlik fikri var.
Sosyalizmin temel sloganı aslında her şeyi özetliyor, herkese emeğine göre.
Buradaki amaç bir insanın başka bir insan tarafından sömürülmesini engellemek. Yani değeri yaratan emeğin karşılığını yine emekçiye vermek. Bu, kapitalizmin o meşhur kar mantığına doğrudan bir meydan okuma aslında.
İşte bu karşılaştırma iki sistemin ruhunu, felsefesini çok net ortaya koyuyor. Bir tarafta özel mülkiyet, kar ve bireysel özgürlük var. Diğer tarafta ise kamu mülkiyeti, toplumsal fayda ve kolektif öncelikler. Gördüğünüz gibi bu sadece bir ekonomik değil, aynı zamanda derin bir felsefi ayrım.
Ve tam bu noktada sahneye tüm kuralları değiştiren bir güç giriyor. Küreselleşme. Özellikle 20. yüzyılın sonlarında öyle bir hızlandı ki bu süreç, ekonomik sistemleri dönüştürerek sınırların anlamını adeta yeniden yazdı. Küreselleşme dediğimiz şey tek bir nedene bağlı değil. İşte bu tablo onun nasıl devasa bir yapbozun parçası olduğunu harika bir şekilde gösteriyor. Politik alandaki serbestleşme, teknoloji ve iletişimdeki inanılmaz devrimler ve toplumsal yapıdaki değişimler hepsi bir araya gelerek bu süreci ateşledi. Şimdi küreselleşmenin en dinamik ve belki de en çalkantılı yüzüne odaklanalım. Finansal küreselleşme, yani paranın saniyeler içinde dünya etrafında yaptığı o baş döndürücü, sınır tanımayan yolculuk. Peki, paranın bu kadar hızlı ve sınırsızca hareket etmesi ne anlama geliyor? Bu durum dünya ekonomilerini ve daha da önemlisi bizim günlük hayatlarımızı nasıl etkiliyor?
İlk ve en belirgin sonuç piyasalarda artan oynaklık ve bulaşma etkisi dediğimiz şey. Artık dünyanın bir ucundaki finansal bir sorun adeta bir virüs gibi hızla diğer piyasalara yayılabiliyor ve küresel çapta şok dalgaları yaratabiliyor.
İkinci olarak bu inanılmaz karşılıklı bağımlılık sistemik risk yaratıyor. Yani sistemin bir parçasının çökmesi bir anda tüm yapıyı tehdit edebilir hale geliyor. Ve aynı zamanda güç ulusal hükümetlerden yavaş yavaş küresel piyasalara doğru kayıyor.
Dolayısıyla işin en can alıcı noktalarından biri şu ki, ulusal hükümetler kendi ekonomilerini kontrol etme gücünün bir kısmını kaybediyor. Neden mi? Çünkü küresel sermaye akışları, faiz oranlarını belirlemek gibi ulusal politikaları etkisiz kılacak kadar güçlü olabiliyor.
Geldik son ve en merak edilen bölüme. Peki tüm bu olanlardan sonra geleceğe nasıl bakmalıyız? İyimser mi olmalıyız, karamsar mı? Küresel ekonomimizin nereye gittiğine dair birbiriyle çelişen iki ana görüşü de adil bir şekilde ele alacağız.
Bakın, geleceğe dair bu iki temel görüş bir madalyonun iki yüzü gibi. İyimserler diyor ki, liberal demokrasi ve serbest piyasalar bizi daha aydınlık bir geleceğe taşıyacak. Endişeli olanlar ise tekelleşme, sürekli patlak veren finansal krizler ve artan eşitsizlikler gibi karanlık bulutlara işaret ediyor.
Kısacası tam bir yol ayrımındayız. Her iki tarafın da gerçekten çok güçlü argümanları var. Bu da bu güçleri anlamamızı her zamankinden daha önemli kılıyor. Önümüzde tek bir küresel gelecek var ama ona nasıl bakacağımıza dair iki temel görüş çarpışıyor.
Ve bu analizi sizi düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim. Tüm bu öğrendikleriniz ışığında şöyle bir durup düşününce, sizce küreselleşme insanlık için daha çok fırsat mı yaratıyor yoksa mevcut riskleri mi daha fazla büyütüyor? Belki de bu sorunun cevabı geleceğimizi nasıl şekillendireceğimizin anahtarıdır.